Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün Salim'e büyük kışkırtma. Salim'in arabasını renkli balonlarla dolduracağız. Salim çıldıracak. Arabasını yeni yıkattıydı. Salim'cim bu videoyu izliyorsun şu anda anneciğim.
Ağla.
Ama çok eğlenceli olacak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Balonları temizlemesini bile o yapacak.
O yapacak, ben karışmam ben.
Evet.
Onları da, onları da çekelim.
Ben niye karışayım kardeş? Ben dışarıda oyun oynarım.
Tamam mı?
Biliyorsunuz Kuzey'in de odasını balonlarla doldurduyduk.
Beni korkutmuşlar.
Çıldırdıydı arkadaşlar.
Acayip güzel oldu.
Of.
Zehra Güneş milli voleybol.
Senin yaşın baba.
Aa, aa hocam yapmayın.
Pat! Aa, güle güle. Aa!
Aa balon patlattı. Balonları biz ne yapacağız? Patlatacağız tabii ki de. Buradan mı?
Hayır hayır. Anne yapma.
Oha! Balonu ne olmuş?
Mesela arabasına bir şey dökülüyor. Bana diyor ki ne dikkat et. Şimdi arabasını balonlarla dolduracağım için çıldıracak.
Bir şey diyeceğim.
Ama hiç umurumda da değil. Sabahın erkeninden kalktık ve gideceğiz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ne yapalım söyleyeyim mi anne bir de? İçeri balonlarla doldurduk ya. O içeri binecek yani kışkırtmadan sonra. Bindikten sonra sonra patlat. Bütün balonlar patlasın.
Aklıma ne geldiydi?
Çok korkar.
Dedim ki Kuzey, ben balonları doldururken Kuzey alta yazsa ama çocuk duramaz.
Anlat.
Bir anda böyle diye çığırdım.
Hadi hadi gidelim oyuncakçıya
Çıkarım var.
Şimdi gidelim de hadi arkadaşlar balonlarımızı alalım.
balonları alalım.
Alalım.
Çok araştırma yaptık. En sonunda Park Toys'a geldik arkadaşlar. Şimdi buradan balon alacağız ama renkli top alacaktım şunlardan.
Evet arkadaşlar hazırlık.
Muhafaza edeceğimiz yer yok.
Arkadaşlar biz normalde bundan alacaktık ama muhafaza edeceğimiz yok. Bundan dört bin tane arabaya sığıyormuş.
Size söz veriyorum, bu videoya güzel like gelirse eğer,
Güzel değil. Bir haftada yüz bin like.
Evet.
yüz bin like gelirse söz bu toplarla birlikte var ya arabayı dolduracağım.
Arkadaşlar arabaya bundan dört beş bin tane sığıyormuş.
Ali belki senin arabanı doldururum.
Aynen. Aynen
Benim arabam büyük.
<laughs>
baba.
Benim arabam on bin
Şimdi
on bin tane alırız.
tane varmış.
arkadaşlar girelim. Gelin.
Hadi bakalım.
Ay çok güzel, her şey var burada.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar. Biz balon, renkli balon istiyoruz.
Biz balon alacağız.
Tabii, balonlarımız burada.
Gel gel gel.
Baba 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 ben de bir şey alabilir miyim?
Al oğlum al, zaten bir yere girdiğin zaman almadan çıkmıyorsun.
Ali bak gel. Dolu balon var. Ali Fenerbahçe alayım mı?
Hayır.
Fenerbahçe.
Biz Galatasaraylıyız.
Niye alırım? Gıcıklığa alırım, atarım.
Hayır.
Bir paket Fenerbahçe'yi alabilir miyiz?
Tabii.
Şöyle bir paket Fenerbahçe alalım. Sonra da renkli
Ne yapacaksın? Galatasaray şampiyon olunca onları mı patlatacaksın? <laughs>
şunlardan şöyle bunlardan da Ali ne kadar alalım?
Baba ne buldum? Böyle oturunca pırtlama sesi geliyor.
Ya arabaya evde de var.
Kaç paket? Şimdi evde de var. Onu da hesaplıyorum.
Makinamız da var.
Makinemiz de var arkadaşlar.
Onları da çekeceğiz arkadaşlar, makinayla şişirdiğimiz.
Onları da çekeceğiz. Bundan evde de var böyle yarım paket.
yedi sekiz paket alalım.
Aynen yedi sekiz paket alalım.
Arabaya zaten sığar yüz elli tane.
Şu Fenerbahçeli ama özellikle istiyorum.
Tabii.
<laughs> Ali sinir edeceğim seni.
Ne oğlum o?
Atıyorsun. Bak arkada gösteriyor zaten. Atıyorsun.
Aa, gel gel gel.
Mıknatısla sana geri geliyor.
Zıplayacağız böyle. Abi bana Galatasaraylı olduğumu duyunca poster hediye etti. Teşekkür ederim abi.
Ben de Fenerbahçe balonu aldım.
Balon kurtaracağım abi.
Şimdi her şeyimizi aldık. Ne yapıyoruz? Şimdi evin oraya gidip bunları güzelce şişirip Salim'e kışkırtmayı başlatıyoruz arkadaşlar. Şöyle Salim'in güzel arabasını gösterir misin Ali'ciğim?
Buraya çektik arkadaşlar ama <laughs> balonlar tam dolduğu zaman kap şoför tarafında biraz yer bırakıp yerine çekeceğiz.
Bir şey diyeceğim baba, ben bunu götürmek istemiyorum.
Şöyle balonlarımız burada. Çekil.
Annem götürsün bunu.
Tamam Fenerbahçe.
Ben götürürüm, ben götürürüm. Elleme bu balonuma.
Hadi o zaman makinayı koy bakalım şuraya.
Haydi bismillah.
Çekil Kuzeyciğim.
Ben merak ediyorum arkadaşlar.
Sen balonları götüreceksin.
Kuzey bak. Planlı şekilde.
Sunroof'tan dolduracaksın, tamam mı?
Planlı şekilde, tamam mı?
Hadi.
İlk başlıyoruz.
Evet, başlıyor.
Hadi bakalım. Kaç balonla dolar arkadaşlar sizce?
Tahmin edin.
Bence yüz, yüz elli balonla dolar.
Ver.
Bence daha fazla. Kırmızı, kırmızı.
Kuzey bekle beni.
Gel baba.
İlk balonu beraber atalım, bekle.
Aynen gel.
Salim, araban komple balon olacak. At hadi. Sunroof'tan at.
Hava bırakıyor.
Sunroof'tan at. Evet, birinci balonla başladık arkadaşlar.
Evet. Huhu.
Şöyle birinci balon.
Ona şu altı atalım ya.
Bırak bırak sen öyle dolacak kendiliğinden. Şey, sen orada toplanınca götür. Hemen bir tane bir tane götürme.
Tamam.
Tamam.
Ben bekliyorum o zaman babacığım.
Aa, uçuyor bunlar.
Bu en büyük şey olur.
Salim çok sinirlenecek.
Kuzey.
Kuzey sen topla balonları.
Oha.
Uçuyor gidiyor.
Meral, Salim o balonları sana toplatır.
Yok ya. Daha neler. Ben toplayacakmış.
Bir de balon makinesi almış sanki baloncu.
Gel anne.
Baloncu geldi. Hanım. Arkadaşlar gözüme bakar mısınız? Alerji oluştu. O kadar kötü oldum ki ama geçecek antibiyotik ilaçla. Sizin için neler yapıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bir like'ınızı esirgemeyin.
At Kuzey.
Lan uçuyor.
Hadi.
Kuzey götürene kadar.
Kuzey'le iş yaparsan yirmi dört saat sürer.
Hangi renk balon istersiniz Ali Beyciğim?
Ben sarı kırmızıcıyım.
Sarı kırmızı mı?
Evet.
Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
Onları ben götürmüyorum Fenerbahçe'ye.
Tamam götür şunları götür.
Hadi hadi Kuzey hadi. Gel bakalım.
Gel baba.
Kaç balonumuz oldu şimdi?
Başlayalım. Beş.
beş balon.
Baba ben sanırım atlıyorum, camdan atıyorum.
Sarı at daha güzel.
Tamam.
Hızlı hızlı at oğlum hadi. Bitmez yoksa bu. Araba komple dolu.
Lan gitmiyor baba.
Oo, sen böyle yapıyorsan işimiz var seninle.
Lan gel oraya.
Seninle işimiz var. Ha?
Attım.
Çabuk. Yürü.
Koş.
Koştum.
Çağırdın mı arkadaşını? <laughs> Arkadaşını çağırdı Kuzey.
Hadi Salim şimdi uyansa.
Aa.
Ee, uyanana kadar.
O kaça kadar oturdu biliyor musun? Sabah altıya kadar oturdu.
Hadi hadi şu balonları al gel, son halini gösterelim. Ne kadar dolmuş.
Aynen. Anne. Şunu da versene anne.
Dur dur.
Bekle.
Al onu götür.
Şunu da ver.
Salim çıldıracak. Bir de bunları bir de bunları toplayacak arkadaşlar.
Ali sunroof'tan filan da atın. Kuzey de beş tane patlattı biliyor musun götürürken?
Arkadaşlar şuraya değince patlıyor. Göstereyim mi baba bir tane?
Ba- bagajı da dolduracağız, bagajı.
Baba bir tane göstereyim mi?
Değdirme. Hayır. At sunroof'tan.
Sandıktan ben sadece içeri doğru atıyorum.
Arkadaşlar biraz doldu. Çok az ama. Ben size şöyle göstereyim.
Bu hava veriyor.
Hadi hadi sen at içine. İçine at. Eşref amcacım at. Yavaş hareketlerle.
Ayıp oluyor.
Koş. Bak ya.
Bak gitti.
Git al şunu. Al şu balonu eline at. Hadi.
Aldım.
Hadi. Güzel.
Tamam.
Koş. Arkadaşlar. Ön taraf böyle. Daha hiçbir şey yok. Arka tarafın yerleri doldu. Şöyle ama tıka basa dolduracağız. Tıka basa. Evet arkadaşlar.
Oo, bu balon daha büyük.
Çalışmalarımız devam ediyor. Bam! Oha, balonlar kocaman.
Ve çok güzel.
Evet. Yavaş yavaş doluyor.
Doldurduk ki bitti araba.
Sıraç da geldi, dolmadı daha. Bagajı da dolduracağız.
Oo.
Evet arkadaşlar, son hali. Buralar doldu. <laughs> Arkaya doğru da şurada boşluklar var. Şöyle. Şuraları dolduracağız, içeriden çıktı. Balon gitti balon.
Balonun var mı?
Halimcim şoka uğrayacaksın. Şok. Öbür balonlar kocamanmış. Evet arkadaşlar, son aldığımız balonlar çok büyük.
Ali bu balonlar daha güzel.
Evet.
Arkadaşlar şuna bakın, bas, bas, bastırılmıyor.
Salim'in çek. Bu videoya yüz bin like gelsin. Havuz topuyla dolduracağım.
Arkadaşlar şimdi arabanın size son halini göstereceğim.
Arkadaşlar şimdi araba komple doldu.
Oo.
Şoför tarafını boş bıraktık.
Şuraya bakın.
Arka, arka tıka basa.
Tıka basa.
Şimdi ben bu arabayı böyle bıraktım ki.
Hayır. Ne yapacağız? Bagajı da Fenerbahçe balonlarıyla, burayı da Fenerbahçe balonuyla dolduracağız.
Tamam, buraya Fenerbahçe'yi en son koyacağım. Ben arabayı nasıl çekeceğim?
Tamam. İlk önce bagajı dolduralım.
Balonların içinde mi çekeceğim?
İlk önce bagaj.
Ben balon muyum?
Salim'e ne diyeceğim biliyor musun? Bagaj açsana, sürprizim var. Bir açacak Fenerbahçe. Sen çok yaşa. Canımız feda olsun size.
Aa!
Ah çocuğa.
Hadi şimdi Fenerbahçe'yi şişir.
<laughs>
Şimdi Fenerbahçe'yi şişiriyoruz arkadaşlar. Balon araba. Meralciğim.
Gözüm çok kötü.
Hadi hadi Fenerbahçe niye aldın ya? Of.
Sana ne? Sana ne?
Kaç tane var Fenerbahçe'de?
Ben onları götürürüm.
Sekiz adet.
Tamam.
Gerisini de normalle doldururuz.
Şimdi bagajı dolduruyoruz.
Kuzey götüreceksin, öyle bir şey yok.
Götüreceksin, öyle bir şey yok. Sıraçla ikimiz götürecek.
<laughs> Ben...
İşte böyle.
Benle inatlaşmayacaksınız çocuğum. Yoksa evinizi var ya, o Galatasaray odanızı Fenerbahçe odası yaparım ha.
Kuzey, Fenerbahçe balonları yakıştı sana ha.
Bekle baba dur. Bir saniye.
Ya sana öyle Fenerbahçe balonu tuttururum.
Bir şey yapacağım. Bir gel gel.
<laughs>
Hayır sakın patlatma hadi.
Hayır.
Gel hayır.
Şşt.
Sakın.
Hadi hadi.
Her zaman dört yıldız.
Hadi yürü.
Ben niye Fenerbahçe balonu taşıyorum ya?
Şimdi burayı Fenerbahçe ile dolduracağız.
Tam abimin arabası aslında. Güzel olur.
Abin zaten gizli Fenerbahçe.
Aynen abim Fenerli çok sevinir bence.
Yalan!
Arkadaşlar yoruma gizli Fenerbahçeli Salim yaz.
Beni sevenler de Kuzey yazsın. Benimle uğraşamazsınız.
Aynen arkadaşlar hep birlikte.
Kuzey sen burada bekle.
Tamam.
Tamam. Var var. Sen burada bekle çünkü balonlar kaçar, tamam mı?
Tamam ben buradayım.
Arkadaşlar şimdi ara, araba tıka basa doldu. Şimdi arabaya getirme.
Sıraç gelsen.
Ben arabanın, Meral, ben arabayı yerine çekiyorum. Siz o son balonları şoför koltuğuna getiriyorsunuz.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bagaj Fenerbahçe ile dolu. Ee, ön taraf komple dolu. Sadece şoför koltuğu bile dolu da. Şimdi birazını çekeceğim. Arka tıka basa dolu. Bagaj da Fenerbahçe ile dolu. Şimdi ben arabayı normal yerine çekeceğim. Salim'i karşılayacağız. Hadi bakalım kışkırtma başlasın.
Ev tamam. Şimdi biz hemen yukarıya çıkacağız. Gizli kamerayla Salim'i çekeceğiz. Salim'e diyeceğim ki git markete, bir şey isteyeceğim marketten. O gittiği an gizli kamerayla çekim yapacağız.
Bak ben tepeden çekeceğim. Sen aşağı inip arkasından inip gizlice çekeceksin, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar o zaman gidelim ve kışkırtma başlasın.
Bakın şimdi şöyle yapalım. Sıraçla Kuzey aşağıda kalsın. Sen yetişemeyebilirsin.
Kuzey siz burada. Biz sizi arayacağız. Abin arabaya biniyor bu. Buradan başlayacaksın kayda, tamam mı? Şuradan. Sonra gideceksin ona yaklaşacaksın. O arabaya, o arabaya yaklaşınca siz arkasından kamerayla yaklaşacaksınız, tamam mı?
Gizli gizli. Tamam.
Annen de arkadan kamerayla, ben de yukarıdan kamera.
Sen telefon benim.
Tamam ben vereceğim hadi.
Hadi gel.
Siz burada kalın, tamam?
Tamam.
Şimdi gidiyoruz. Sessizce içeriye gireceğiz. Ben niye sessiz konuşuyorum? <laughs> Moda girdim.
Hadi. Hadi Meral'cim hadi.
Ne?
Senden bak güzel çekim bekliyorum ha. Aşağıda olacak sensin.
Merak etme o iş.
Her anı yakala.
Her anını ben yakalayacağım o iş ben.
Ben sonra yukarıdan çekip geleceğim aşağı.
Tamam.
Şşt, sessiz dedim. Aç. Çok korkuyorum. Salim. Uyanmış, uyanmış. Salim yorulduk, bir ekmek falan al gel ya. Simit ayran falan.
Oyala şunları saklayacağım. Kartı vereyim de git ekmeği al.
Anne sen niye almıyorsun, dışarı çıkıyorsun?
Ya al ne olacak? Yoruldum, işim vardı.
Ya niye iş? Allah Allah, önünden geçiyorsun üç tane marketin, ben mi alacağım?
İşim vardı. Allah Allah.
Aa.
Üç tane marketin önünden geç. Sen ne yapıyorsun? Al şunu kart. Ne alacaksın, ne alacaksın?
Tamam.
Baston, ekmek alacaksın.
Kaç tane?
Kaç tane? Üç tane ekmek al gel.
Başka?
Bir de domates al.
Domates ne alaka ya?
Bir de patates al.
Anne.
Bir de soğan al.
Poğaça da alıyorum.
Domates, soğan, patates ne?
Bana da şey alsın Meral. Lollipop.
Lollipop al babana.
Ya anne.
Babana lollipop al oğlum, lollipop.
Baba lollipop.
Olmazsa olmaz.
Baba
Hadi çık, şaka yapıyorum ben, şaka yaptım, çık.
Lollipop bana da domates.
lollipopu ne yapacağım baba?
Çık hadi.
Hadi güle güle.
Anahtarı unuttum, anahtarı. Anahtarı kapıda bırakmışsın.
Tamam, hadi özür dilerim.
Akıllı ol.
Kafamı bıraktım ben de, senin gibi çocuğum var benim. Hadi güle güle. Git hadi.
Anahtar, arabanın anahtarı mı? Kapıda orada.
Arabanın anahtarını getir ya. Ha orada mı? Hadi.
Asansör indi yandan, in peşinden.
Terlik gel. Ayakkabı.
Telefonunu al, telefonunu.
Aldım aldım aldım. Sus.
Çok heyecanlı.
Ay. Şu terlikleri giy.
Çabuk hadi ya. Çocuk indi aşağıya. Ben yukarıdan, ben nasıl çıkacağım yukarıdan?
Terliklerim şey.
Benim yükseklik korkum var.
Ben çekeyim seni.
Hayır.
Karar ver.
Yürü.
Bak bir çekmesin mahvederim ha.
<laughs> Korkarsam çekmem.
Anahtarı tut. Salim, Salim. Terliklerim de pek güzel, şuna bakın. Şimdi gidelim. <laughs> Salim'in tepkisi. Salim'cim bu sana iyi oldu ya. Bak iyi oldu gerçekten. Şimdi gidelim. Hadi lütfen ya hızlıca in. Kuzey de aşağıda çekiyor. Ali de yukarıda, inşallah Ali çekersin. Eğer çekmezsen Ali ömrünü yerim.
Arkadaşlar benim yükseklik korkum var. Ben buradan nasıl çekeceğim şimdi?
Hadi bakalım. Onu unuttuk. Vallahi bakmadan çekeceğim. Allah. Hah. Böyle izleyeceğiz artık. Böyle bir şey.
Çekiyor oğlum, hayırdır?
Bir şey yok abi. Arkadaşlar geldi.
Bir insan mı lan?
Bir şey yok.
Ne yaptınız?
Bir bakma bakma. Annemler nerede?
Ne oluyor oğlum iki kamera?
Bekle dur aç. Kışkırtma.
Ne lan? Anne bak harbi kapat kapat. Kim kapat?
Hayır bırak.
Balonlar da balonlar. Ay uçuyor balonlarımız.
Çek baba çekme. Yani
Patlıyor.
Ay patlıyor ya, ben o kadar emek verdim çocuğum bunlara.
Uuu.
Aa, o kadar emek verdim.
ne kapatıyorsun Allah Allah ya?
Kapat kapat kapat. Sıraç kapatın şurayı.
Çekil bir ya.
Çekil.
Ya çeksene.
Ben o kadar emek verdim.
Ya bir çekil, niye sor?
Sana patla. Aa!
Çekil.
Patlattırtamam bunları. Çekil.
Çekil tamam.
Çekil. Hayır.
Anne sen çek.
Hayır. Hayır.
Hayır bırak.
Hayır, kapat.
Lan çıkın.
Selmi abi annemin sana bir sürprizi var.
Bak.
Üzüntüden yerde oturuyor.
Tüm balonları patlattırdı annem.
Arabayı açtırtmıyor. Nerede patladı? Hiç de patlattırmadı. İçini kapat.
Ne oldu Salim? Kışkırtma böyle olur işte. Hadi şimdi topla bu balonları.
Toplamıyorum.
Salim gel.
Arabayı alıp gidiyorum buradan. Ehliyeti de ver.
Temizle arabanı. Bagajı gösterdin mi?
Gel gel. Hayır, bagajda sana büyük bir sürprizim var, gel.
Gel, gel. Senin en sevdiğin renkler bagajda.
Senin.
Evet.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bu kışkırtmada, tamam mı?
En sevineceğin yer.
En sevineceğin an bu an bence.
Aslan.
Bak gerçekten diyorum, en sevineceğin an.
Aç hadi aç.
Hazır mısın?
Senin
Gözlerini kapatacağım ama gözlük var.
Aç Allah aşkına aç.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Aç ya.
Aç şunu.
Para istiyor, para ver.
Aç şunu.
senin takımını yaptı.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, yaşa Fenerbahçe, canım Fenerbahçe, Fenerbahçe,
Al.
Huu.
Fenerbahçe.
Ya baba sen nasıl izin veriyorsun buna ya?
Ay gitti balonlarım.
Sen nasıl izin verebilirsin? Sen de Fenerlisin bu saatten sonra.
Çok eğlenceli.
Bak şurada da ne var biliyor musun?
Çok çok.
Trabzonspor.
Ne Trabzon'u ya?
Trabzon.
A, baba Allah aşkına kapat kamerayı.
Gidiyor.
Baba bak.
Salim, bebek balon.
Balonlarımı biliyor.
Pink. <laughs> Pink.
Bak yapmayın bak.
Pink. <laughs>
Millet bakıyor üstten.
Ay balonlar, Kuzey şurayı kapat.
Baba bir şey de şuna bak.
Ağlıyor içeride.
Yazık.
Ağla.
Ya kapatın kapıyı, girmeyin. Ya girmeyin ya, gideceğim ben. Çık git.
Hiçbir yere gidemez.
Nereye gidiyor?
Baba gidin Allah aşkına gideceğim.
Öyle araba sürülmez.
Arabayı çalıştırıyorum, git.
Yasaktır. Balonla araba sürmek yasak.
Çık baba, baba çık. Ehliyeti daha bir gün önce aldım.
Tamam mı?
Yaptığınıza bakın, yapma patlıyor bak.
Yavaş.
Bağırmayın.
Baba.
Sinirli çocuk. Patlar.
Ne yapayım, güleyim mi?
Bak bak.
Baba yapma baba. Yapma anne.
Ben mi yapıyorum? Annen yap.
Bir kapıyı kapatır mısın?
Balon seviyor. Daha ne? Bunu başkasına yapsan.
Çeksene kapat.
Bak.
Kilitledi kendini. Aç. Aç. Aç diyorum sana. Sana aç diyorum.
Salim sunroof'u aç, sunroof'u. Kapattı.
Aç diyorum. Aç. Aç. Camı aç. Camı. Camı aç. Camı aç.
Kışkırtma böyle olur canım.
Baba senin arabanı pembe kaplatmazsan benim adım Salim değil.
Değil ki. Küçük Hüsamettin.
Bak benim adım Salim değil.
Öyle bir yürek var mı sende?
Lan çıkın mı?
Küçük Hüsamettin. Hadi bunları temizle.
Hadi.
Hadi temizle.
Hadi bırakalım
Hadi.
Baba yapma.
temizlesin, izleyelim hadi.
Baba temizlemem ben, ne yapacağım Allah Allah.
Temizleyeceksin.
Nasıl temizleyeceğim?
Bak buraları da buralara da şey pislik oldu. Her yeri sen temizleyeceksin.
Evet.
Baba öyle bir şey yok, ne temizlemesi?
Ya daha ne istiyorsun sana, ne güzel.
Baba temizleyemem ben. Uçuyor elimden kaçıyor.
Salim beni balonlarla gezdirsene.
Nasıl temizleyeceğim?
Salim beni balonlarla gezdirsene.
Baba al şunu. Aa, baba al bak.
Salim. Salim.
Baloncu Salim.
Balonla gezdir Salim.
Aa baba yanıyorum.
Salim balonla gezdir.
Çok çok korkuyorum arkadaşlar. Benim balon
Baba
Hadi.
fobim var biliyorsunuz.
baba.
Oh.
O lan!
Tamam tamam patlatmayın.
Baba nasıl temizleyeceğim?
Temizleyeceksin. Çık hadi.
Baba şunu al. Yanıyorum, omzum yanıyor.
Çık Meral, yapma.
Çık arabadan.
Çok güzel.
Yapma tamam.
Ben böyle de araba sürerim.
Hadi çık.
Gidiyorum ben.
Çık çık hadi.
İnanmıyorsunuz değil mi gideceğim?
Salim koltukların renk renk oldu.
Çık tamam hadi.
İn- gideceğim arabayla, ciddiyim.
Arabayı stop et, çık. Hiçbir yere gidemezsin. Kahvaltı yapacağız.
Hayır.
Ne kahvaltısı ya?
Bekle baba dur.
Ne kahvaltısı?
Balon kahvaltısı.
Yapmayacağım kahvaltı mahvaltı. Evi terk ediyorum arkadaşlar.
Salim balon kahvaltısı yapacağız anneciğim.
Çıkın gidin. Çıkın, toplamıyorum da. Al.
Çok mu sinirlendin?
Al toplamıyorum da gidiyorum.
İster topla ister toplama, benim arabam değil ki senin araban.
Eve çıkıyorum ben. Kendiniz öyle bir şey yok.
Ne kadar
Bu arabayı sen temizleyeceksin.
Öyle bir şey yok.
Sen temizleyeceksin.
Kendiniz toplayacaksınız. Kendiniz toplayacaksınız.
Sen temizleyeceksin.
Öyle mi? Allah
Patlat oğlum patlat. Gel sıra sen de yap.
geldi gel.
Lan balondan korkuyorsun.
Salim sen de, Kuzey sen de balondan korkma.
Hadi arabayı da temizle, bitsin video.
Biz o kadar emek verdik.
Ne kadar vereceğiniz para?
Ya bana ne, senin araban.
Ben bu arabayı yeni yıkattım. Yeni yıkattım ben bu arabayı.
Bana ne?
Baba yıkattım, ne yapmışsınız arabayı?
Yıkattın. Yine yıkan.
Çamur.
Yıkatman önemli değil.
Salim çamur bizden
Balonları toplayacak.
Baba nasıl toplayacağım ben bu balonları?
kaynaklı değil. Afrika tozu gelmiş.
Ya ne Afrika tozu, sen ne diyorsun?
Afrika tozu.
Atayım mı şuraya?
Ay.
Atayım mı balonları?
Şimdi sana görev veriyorum. Bu kışkırtma. Bütün balonları çıkarıyorsun. Buradaki bütün uçan balonların pisliğini temizliyorsun. Hadi.
Evet.
Bekliyoruz seni.
Oraya mı atacağım?
Hadi temizleyip çöpe atacaksın hadi.
Hayır temizleyeceksin. Çöpe atacaksın peki.
Ben bu balonu nasıl çöpe atayım Allah aşkına ya?
Yine ben bak sana yardım ettim.
Oo.
Birkaç tanesi patlattı.
Patlatacaksın orada işte, çöpe atacaksın hadi.
Patlatsana.
Bak. Nasıl korkuyorlar.
Al şunu da patlat. Yemin ederim ağlayacağım sizle. Uğraştığım işlere bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Ay.
Uy ne güzel olmuş.
Oo.
Baba o zaman gezebilir miyim bugün?
Gez abi.
Tamam bundan sonra patlatma.
Ehliyetini aldın, istediğin kadar gez.
Yapma.
Huu.
Patladı. Bitti. Bak ben senin... Ben ne yaptım?
Temizlenmiyor ki, araları küçük küçük şey kaçıyor.
Temizleyeceksin, alacaksın, hepsini çöpe atacaksın.
O zaman baba iç, para ver, iç dış yıkama yaptırayım, tamam mı?
Bana ne ya?
Şuna bak.
Salim eğer bu arabayı temizlemezsen bu arabayı ne yazık ki unut.
Lan oğlum. Oğlum ya.
Havada bulursun o arabanın balonlarını hani.
Unutacaksın. Bu balonla pislenen arabayı nasıl temizlemezsin?
Bak yerlerde de var, her yeri topla.
Biz sana ne dedik?
Ben yorgunum.
Araban temiz olacak.
Gece beşte yattım, yorgunum.
Gitti.
Yorgunum. At bari şunu çöpe at.
Ata, ben, hayır ben
Ee, çöpe sana atacak.
Benim bakırım ağrıyor.
balonlara şişirdim.
Bak yerlerde de var, onları da al.
Bak şu çocuk bile sana yardım ediyor.
Bak sana yardım ediyorlar.
Üzüldüler haline.
Akşam Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Skoru söylüyorum iki bir.
Lan balon uçuyor.
Salim, Fenerbahçe balonlarını beğendin mi annem?
Fenerbahçe.
iki iki berabere.
He?
Anne Allah aşkına çık git bak.
Arkadaşlar siz de yazın skorları bakalım.
Ben söyleyeyim mi? Fenerbahçe ne kiminle oynuyordu?
Beşiktaş iki sıfır.
Göztepe.
Beşiktaş.
Göztepe ile mi? Bak Fenerbahçe.
Bak burada böcek var. Yazık böceğe yazık bak. Böcek.
Fenerbahçe onu koy köşeye. Fenerbahçe üç. Ondan sonra ha, Beşiktaş.
Beşiktaş.
Fenerbahçe Beşiktaş'sa iki bir Fenerbahçe. Bak bu lafımı unutma. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzda eğlenmişsinizdir. Salim arabayı temizlemeye devam ederken biz de kapanışı yapalım dedik arkadaşlar.
Benim arabamı pembeye boyatacak.
Eğer bu videoya yüz bin like gelirse bir haftada
Like gelirse arabasını, gel gel gizli söylüyorum. Arabasını topla dolduracağız.
emin olun kimin olacağını sizler karar vereceksiniz. Hiç belli de olmaz. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.